Herkese merhaba. Bugün dolar TL üzerine konuşmak istiyoruz. Dün yayınlanan FOMC tutanaklarına baktığımızda üyelerin ne güvercin ne de şahin bir renk vermediklerini görüyoruz. Bunun yanı sıra tapering'in Ekim ayında sona ermesinde mutabık olduğunu da görmüş olduk. Faiz artırımı zamanlaması ilgili olarak ise herhangi bir dikkat çekici görüş ortaya konulmamış. Yalnızca finansal politikaların ekonomik aktiviteler üzerinden belirlenmeye devam edeceği vurgusu paylaşılmış. Son güçlü istihdam verilerinin arkasından ve güçlü CPI ve çekirdek PCE'nin de etkisiyle piyasaların erken faiz artırım beklentileri her ne kadar Amerikan 10 yıllıklarına veya piyasalara yansımamış olsa da spekülasyon bazında artış eğilimine girmişken tutanaklarda böyle bir açılımın olmaması dolar endeksini aşağı yönde etkiledi ve TL gibi diğer EM para birimlerini de çok kısıtlı da olsa olumlu yönde etkilemiş oldu. Fakat 17-18 Haziran'daki toplantı tutanaklarının istihdam verilerinden önceki dönemi işaret etmesinden dolayı erken faiz artırımı spekülasyonlarının çok azalmasını beklememek gerektiğini düşünmekteyiz. Teknik olarak baktığımızda mavi yukarı trendin 2.11 seviyesinde güçlü desteği mevcut. Bunun yanı sıra 2.13.80 direnci önemini korumaya devam etmekte. 2.11 seviyesinde destek olarak 50 günlük hareketli ortalamanın da bulunduğunu, bunun da bu seviyenin güçlü bir destek olduğunu hatırlatalım. Konjonktüre göre de analize tabi tuttuğumuzda dolar TL'nin 2.13.80-2.11 seviyeleri arasında sıkışık bir seyrin bir süre daha devam etmesini, bu seviyelerin alış ve satış seviyeleri olarak kullanılmasının uygun olacağını belirtebiliriz. Tekrar görüşmek üzere.